Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir eğitim videomuzla karşınızdayız. Bu videomuzda Kali Linux için hazırlamış olduğumuz yirmi adet soruyu çözmeye çalışacağız. Değerli açık kaynak kullanıcıları, Kali güvenlik e, sistemi için tasarlanan bir e, nedir? Pentest testi için e, kullanılan bir işletim sistemiydi. Çoğu arkadaş zaten e, Kali Linux'u bu testler için e, kendini geliştirmek için kullanmakta. Evet, biz de burada yirmi adet hazırlamış olduğumuz e, Kali ile ilgili soruları çözmeye çalışacağız sevgili arkadaşlar. İlk sorumuzdan başlayalım. Kali Linux'ün temel kullanım amacı aşağıdakilerden hangisidir? Ofis programları demiş. Ofis programları Word, Excel, PowerPoint, Access gibi programları kapsıyordu. Kali Linux'ün temel kullanım amaçlarından biri değildir. Oyun geliştirme için de aynı şekilde, örneğin oyun geliştirmek için de farklı yazılım e, nedir? Programları kullanılmaktaydı. Kali Linux'ün asıl amacı sevgili arkadaşlar sızma testi ve siber güvenlik e, için kullanılan bir açık kaynak işletim sistemiydi. Grafik tasarım, örneğin Photoshop gibi, video düzenleme de aynı şekilde, örneğin e, işte Adobe'nin içinde yer alan programları e, burada da tekrar sayabiliriz arkadaşlar. Soru iki. Kali Linux hangi Linux dağıtımını temel alır? Ubuntu, Fedora, Arch, Debian, Red Hat. Ubuntu kullanıcı dostudur. Linux dağıtımıdır. Ee, Ubuntu Debian tabanlıdır. Masaüstü işlemleriniz için Ubuntu'yu kullanabilirsiniz. Fedora Red Hat tabanlıdır. Red Hat tabanlıdır. Arch, Arch'ın kendi e, dağıtım dağıtımı, yani bağımsız bir Linux dağıtımı mevcuttur. Debian, Kali Linux Debian tabanlıdır arkadaşlar. Kali Linux Debian tabanlıdır. E, Red Hat kurumsal bir kurumsal firmaların kullandığı bir Linux dağıtımı aslında arkadaşlar. Tabi burada Kali Linux Debian tabanlı olarak geçmektedir. Yani niye e, Debian tabanlı, onu daha sonraki e, sorularda çözmeye çalışırız arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Kali Linux'te ağ taraması için kullanılır? Evet, Burp Suite demiş. E, web uygulamaları testleri için kullanılır. Hydra parola kırma aracıdır. Şuna web uygulamaları diyelim. Uygulamaları. Hydra şifre kırma. Wireshark ağ trafiğini analiz eder. Ağ trafiği trafiği analiz analizi.
Nikto web sunucu tarama işlemlerini yapar. Web sunucu tarama işlemlerini yapar. N, Nmap A V port taraması yapar arkadaşlar. A V port taraması yapar. A taraması dediği için Nmap bunun için en ideal programdır. Exploit kavramı aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Sistemi koruyan yazılımdır. Sistemi koruyan yazılım antivirüs ve firewall'dur. Exploit kavramı sistemi koruyan bir yazılım değildir. E, log dosyası da değildir. Tutulan e, kayıtları, network'teki kayıtları, izleri sürmek için, analiz etmek için log dosyaları e, nedir? İncelenebilir. Şifreleme algoritmaları, exploit bir şifreleme algoritması değildir. Güvenlik açığını kullanan aslında koddur. Exploit. Ağ protokolü dediğimiz zaman da aklımıza T C P I P gelmektedir. Soru beş. Metasploit Framework hangi amaçla kullanılır? Paket güncelleme. Paket güncelleme dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen A P T'dir arkadaşlar. E, log analizi demiş. Bu da Metasploit Framework'i değildir. Log analizi ağ ortamındaki izleri sürmek için, analiz etmek için e, network ortamındaki e, nedir? İşlemlerin daha performansını arttırmak için örneğin log analizleri yapılabilir veya işte network'te e, olan veya olağan dışı olan olayları da nedir? Çözmek için log analizi kullanılabilir veya yapılabilir. Metasploit aynı şekilde dosya şifrelemek için değildir arkadaşlar. Örneğin dosya şifreleme, veriyi gizlemek için ne yapılıyordu? Kullanılıyordu. Metasploit ağ izlemez. Ağ izlemek için Wireshark'ı kullanabilirsiniz. Aslında Metasploit Framework'ü zafiyet sömürmedir arkadaşlar. Exploit çalıştırmak için kullanılır. Soru altı. Kali Linux'te web uygulama güvenliği testlerinde kullanılan araç hangisidir? Nmap A V port tarar arkadaşlar. A V port tarar. E, Burp Suite arkadaşlar web uygulamalarını güvenlik açısından test eder. Web uygulamalarını uygulamalarını. Biz de Kali Linux'te zaten bunu sormuş. Web uygulamaları. Air Air e, Air Crack arkadaşlar. Bu da kablosuz ağ güvenliği için kullanılır. Kablosuz ağ güvenliğini test etmek için kullanılır. Şöyle yazalım. Kablosuz. Buradaki e, John Ripper arkadaşlar aslında bu da parola kırma aracıdır. Parola kırma aracıdır. T C P dump ağ trafiğini Yakalar. Ağ trafiğini incelemek için kullanılır. Ağ trafiği yazalım. Ağ trafiği. Soru yedi. Wireshark aracı ne için kullanılır? Parola kırma, zafiyet tarama, web testleri, ağ trafiği analizi, disk yönetimi. Wireshark örneğin parola kırmak için Hiera yazabilirim. Parola kırmak için e, Hiera aracını, zafiyet tarama için OpenVAS kullanılabilir. OpenVAS. Örneğin web test aracı için az önce e, sanırım altıncı Burp Suite'i kullanabiliriz arkadaşlar. Ağ trafiğini analiz etmek için, örneğin paketleri yakalayıp incelemek için Wireshark kullanılabilir arkadaşlar. Aynı şekilde disk yönetimi için Wireshark kullanılmaz. Soru sekiz. Kali Linux'te paket yönetimi için kullanılan araç hangisidir? Hangisidir? Evet, sekizinci sorudan devam edelim. Kali Linux'te paket yönetimi için kullanılan araç hangisidir? Yum Red Hat tabanlı sistemlerde kullanılır. Yum Red Hat arkadaşlar. Snap evrensel bir paket sistemidir. Evrensel yazdım. Pacman bu da Arch Linux için. Arch Linux için kullanılan bir e, yapıdır. R P M Red Hat paket formatıdır. R P M Red Hat R P M Red Hat e, paket programıdır. Yani Red Hat'ta kullanılan bir formattır sevgili arkadaşlar. A P T Debian tabanlıdır. Az önce de karşımıza gelmişti. Debian tabanlı paket paket e, yöneticisidir. Öyle yazalım. Yöneticisidir. Burada zaten Kali Linux'te paket yönetici. Kali Linux'te niye e, A P T paket yönetimi kullanılıyor arkadaşlar? Kali'de Debian tabanlı olduğu için. Soru dokuz. S Q L Map aracı hangi güvenlik açığını test eder? S Q L Map aracı hangi güvenlik açığını tespit eder? S Q L Map aracı arkadaşlar S Q L Injection S Q L Injection açığını tespit eder. Veri tabanına zararlı sorgu gönderilmesini test eden bir e, yapıdır arkadaşlar. S Q L Injection.
X S S arkadaşlar tarayıcı tarafında <clears throat> tarayıcı tarafında bir açık türüdür. Tarayıcı tarafında çalışır. Tarayıcı. Tarayıcı tarafında. G C R F arkadaşlar kullanıcı oturumu ile ilgili bir güvenlik açığı işlemidir. Buffer overflow arkadaşlar bellek e, taşmasıdır. Bu da bellek taşması. Bu kullanıcı oturumu ile ilgilidir. Kullanıcı oturumu oturumu. DOS saldırıları da e, hizmet engelleme saldırılarıdır. DOS hizmet engelleme. Engelleme. Kali Linux'u aldığınızda aslında ilk yaptığınız işlemlerden bir tanesi olabilir arkadaşlar. Örneğin e, tabi e, orada Kali Linux'te e, kullanırken aslında ilk yaptığımız özelliklerden bir tanesi DOS, yani hizmet engelleme saldırısıdır aslında sanal ortamda kurduğumuz sunucuları. Evet, soru on. Hayra aracı hangi amaçla kullanılmaktadır? A dinleme, Wireshark. Hemen yazalım. Wireshark. Web tarama. Web tarama Nikto. Nikto için e, yazabiliriz. E, Brute Force arkadaşlar, hayracı Brute Force, yani kullanıcı şifrelerini deneme yoluyla, deneme kırma, deneme yanılma hayra. Log analizi arkadaşlar kayıtlar inceleme veya network'teki izlerin incelenmesidir. Dosya yedekleme de bir backup işlemidir. Backup işlemidir. Örneğin ağ trafiğindeki logları inceleyebilirsiniz. Ağın iyileştirilmesiyle ilgili işlem yapmak için. Evet, soru on bir. Aircrack aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Veri tabanı güvenliği. Veri tabanı güvenliğin e, aslında S Q L diyebiliriz burada. Veri tabanı güvenliğinde S Q L ile ilgili bir ifadedir, ilgili bir konudur. Web sunucu güvenliği web uygulamalarını kapsar. Aslında web sunucu, web üzerinde web uygulamaları. Sistem güncelleme, e, bu işte açık kaynak işletim sistemlerinde güncelleme dediğimiz zaman örneğin az önceki soruda da çıktığı gibi bir paket yönetim, örneğin A P T idi arkadaşlar, aklımıza gelir. Adli bilişim, e, bununla ilgili ne söyleyebiliriz? Örneğin olay sonrası aslında inceleme alanıdır. Olay olduktan sonra adli bilişim, olay sonrası inceleme diyelim. Kablosuz ağ güvenliği aslında Wi-Fi şifrelerini ve güvenlik testlerini yapan Aircrack aslında arkadaşlar. Kablosuz ağ güvenliği için kullanılan bir araçtır. Açık portların bulunması neden riskleri, e, risklidir? Performans arttırır. Güvenlik ilgisi yoktur. Disk alanını azaltır. Bu da aynı şekilde bununla ilgili de bir yorum e, yapılması yani yanlış olur. Güncellemeleri hızlandırır. Aslında güncellemeleri portun açık olması tam tersi nedir? Yavaşlatır e, aslında arkadaşlar. Yetkisiz erişime yol açabilir. Evet, siber saldırılara karşı bu açık portlar e, risk oluşturacaktır arkadaşlar. Ağ hızını düşürür. Yani bu da doğrudan ilişkili değildir aslında. Burada yetkisiz erişime yol açabilecek açık portların bulunmasıdır arkadaşlar. Ne yapılabilir? Açık portlar kapatılarak bu erişim engellenebilir. Soru on üç. T C P protokolünün temel özelliği hangisidir? T C P protokolünün temel özelliği hangisidir? Bağlantısız olması. Bu bağlantısız olması aslında U D P'ye aittir arkadaşlar. U D P'ye aittir. Hızlı ama güvensiz olması. Aynı şekilde bu da U D P'ye aittir. Paket kaybını önemsememesi. Bu da U D P'nin P'nin, U D P'nin özelliğidir. Ee, sadece video iletmesi. Sadece video. O bununla ilgili sadece video. Yani bu sanırım yanlış bir ifade. Ama bize T C P protokolünün temel özelliğini sormuş. Güvenilir veri iletimini sağlamak için kullanılır. Bu T C P'nin bir özelliği. Yani T C P örneğin hatasız ve sıralı iletim yapar arkadaşlar. T C P. Soru on üç. Soru on dört. Log kayıtları siber güvenlikte neden önemlidir? Disk, disk temizliği için değildir. Sistemi hızlandırmak için. E, bu da sistemi hızlandırmak için çok log kayıtlarının bir önemi yoktur. E, log kayıtları siber güvenlik açısından arkadaşlar yazılım kurmak için de değildir. Delil niteliğini taşıdığı için siber güvenlik açıdan önemlidir. Çünkü network'teki izleri analiz etmek için log kayıtları önemli bir yere sahiptir. Görsellik sağlamak için değildir. Soru on beş. Kali Linux'te sanal makine kullanılmasının en büyük avantajı nedir? Daha pahalı olması, donanım, e, gereksinimleri, güvenli test ortamı sağlanması, lisans zorunluluğu, internetli çalışması veya internetsiz çalışması arkadaşlar. Tabii Kali Linux'un sanal ortamda sağladığı en büyük avantaj güvenli test ortamının sağlanmasıdır.
Yani pahalı olması, işte donanım, bunlar e, aslında Kali Linux'ün sanal ortamda kullanılması için hani yeterli değildir. Gelelim diğer sorumuza. John Reaper aracı hangi işlem için kullanılıyordu? Bunu az önce bununla ilgili bir ifadede bir soruda yer almıştı. Parola hash'i kırmak için kullanılıyor aslında arkadaşlar. Port taraması demiş. Port taraması için Nmap'i kullanabilirsiniz. Nmap. Web testi için Burp Suite aracını kullanabilirsiniz. Ağ izlemek için Wireshark'ı kullanabilirsiniz. Wireshark. Dosya şifreleme için de örneğin e, dosya şifreleme için de farklı sistemler kullanılabilir. Şimdi aklıma gelmedi. Evet, soru on yedi. Kali Linux'te varsayılan masaüstü ortamı hangisidir? Aslında e, Kali Linux'te varsayılan masaüstü ortamı X F C'dir arkadaşlar. X F C E'dir. Kali'nin varsayılan masa üstüdür. K D E bu aslında grafik ağırlıklıdır. Yani grafik ağırlıklıdır. Ağırlıklıdır. GNOME başka Linux'lerde yaygın olarak kullanılır. Mesela başka Linux'lerde daha çok yaygın olarak kullanılmakta. Ee, sanırım Mint, heh, Mint aklıma geldi. Mint. Mint'te kullanılan bir masaüstü ortamıdır. Buradaki L X D de aslında eski masaüstüdür. Eski hafif bir hafif masaüstü. Masaüstü. Kali'nin kullandığı varsayılan masaüstü arkadaşlar E şıkkında doğru olarak verilmiştir. OpenVAS aracı hangi amaçla kullanılmaktadır? Parola saldırısı. Parola saldırısı az önce de söylediğimiz gibi Hydra olabilir. Trafik izleme Wireshark. Örneğin zafiyet taraması için aslında OpenVAS kullanılır. Web tasarımı için OpenVAS kullanılmaz. Aslında OpenVAS bir güvenlik amaçlı kullanılır arkadaşlar. Dosya paylaşımı da ağ paylaşımı network ile ilgili bir ifadedir.
OpenVAS. Soru on dokuz. Etik hacker kavramı aşağıdakilerden hangisini ifade etmektedir? İzinsiz saldıran değildir. Etik hacker kural, kanun, nizama göre hareket eden bir e, siber güvenlik e, uzmanıdır arkadaşlar. İzinsiz saldırmak bir suçtur. Etik hacker'ın e, nedir? Kurallarına aykırıdır. Virüs yazan kişi, bu yazılım, zararlı yazılım üreten kişiler için e, verilecek e, nedir? Söylenebilecek bir ifadedir. Sistemi sabote etme demiş. Sistemi sabote eden aslında saldırgandır. Saldırgan. Saldırgan diyelim. İzinli güvenlik testi yapan kişi aslında etik hacker'dır arkadaşlar. Belli prosedürleri yasal olarak e, bunları e, belirleyen, yasal çerçeveler içinde bunları yapan izinli güvenlik test için etik hacker e, nedir? İzin alan kişidir. İki kurum arasında veya işte kişi ile kişi arasında veya kurum arasında bir protokol söz konusudur. Bu protokol çerçevesinde nedir? Sistemdeki güvenlik açıkları test edilebilir. Yazılım korsanlığı, korsanı, bu da aslında yazılım korsanı nedir? Lisanssız ürün kullanmaktır. Lisanssız ürün kullanmaktır. Tabii lisanslı ürün kullanmak e, yani her iki taraf için de daha uygun ve güvenli olacaktır. Soru yirmi. Kali Linux neden günlük kullanım için önerilmez? Ücretli olduğu için değildir. Kali Linux ücretsiz bir işletim sistemidir. İnternetsiz çalıştığı için, internetsiz. Aslında interneti e, kullanır daha çok. Donanım tanımadığı için yok. Aslında e, birçok sürücü desteği de vardır donanımsal olarak. Yavaş olduğu için aslında yavaş olduğu için aslında Kali Linux e, bence hani yeterince hızlı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu e, nedir? Performansla ilgili aslında. Çünkü Kali Linux tamamen neydi? Güvenlik testlerine odaklı bir işletim sistemiydi sevgili arkadaşlar. Evet, burada Kali Linux ile ilgili yirmi adet soruyu çözmeye çalıştık sevgili arkadaşlar. Bazı İngilizce terimlerini yanlış veya doğru e, okumuş olabilirim arkadaşlar. Bunun için e, kusura bakmayın. Evet, yirmi adet Kali Linux için sorumuzu çözmeye çalıştık. Umarım faydalı olur. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.